Merhaba çocuklar, Roblox'ta bugün İnanılmaz Aile ile birlikteyiz. İnanılmaz Aile'nin macerasındayız bugün. İnanılmaz Aile'nin başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Roblox'taki bugünkü maceramız İnanılmaz Aile. Bugün yanımızda kim var? Tabii ki baba ve anne var. Bakalım bunlar galiba bunları dövmemiz gerekecek. Hey dostum, siz de kimsiniz? Alın bakalım. Siz kimsiniz ha? Siz İnanılmaz Aileyle kapışabilir misiniz ki? Hop. Oo, baba ne kadar güçlü ya. Oo, diyor ki alıp 3 tane madenciyi fırlat diyor. Nasıl fırlatacağım acaba? Oo, şunlara bak ya. Hangi tuş acaba? Oo, kadın oldum. Elastik kadın. Oo, jimnastik gibi yapıyor baksanıza. Şu hemen şu adama geçeyim. Aa evet, baksanıza tuttum.
What are you doing?
Fırlatayım şöyle. Hoppala. İşte bu. Nasıl da fırladılar. Şöyle tuttum bunu da.
Wow. You guys are just gluttons for punishment.
Pardon arkadaşlar, pardon.
Merhaba arkadaşlar, videoyu bir saniyeliğine durduruyoruz. Siz de videolarımızı yorum atarak videoya çıkıp ünlü olabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımıza like atmayı, kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Buna çok ihtiyacımız var. Hepinizi çok seviyoruz.
Şöyle tuttum bunu da ve hop yere çaldım. Hemen şunu da alayım bari. Nasıl fırlatıyorum peki? Yani böyle alıyorum ama oo, siz kimsiniz oğlum? Siz benimle kapışamazsınız ki.
Oh, come on. Are these guys multiplying?
Oo, diyor ki kadına geç ve hava saldırısıyla yok et diyor. Şöyle mi? Oo evet, 1 2. Oo, bu çok iyiymiş ya. Bu kadın da baksanıza. 3 tane. Al bakalım. Al. Oo, bu da özel hareket yaptı. Özel combo çekti.
If you think you'll stop us from saving the city, think again.
Muhteşemmiş ya bu. Roblox inanılmaz aile macerası. Bakalım bakalım, şimdi biraz da baba olalım. Hey dostum, yeter artık sizden çektiğimiz ya. Alın, al sana. Evet, şu an temizledik bakalım. Daha gelmeye devam ediyor. Abi siz nereden geliyorsunuz ya? Olmaz ama böyle. Karıcığım sen ne yapıyorsun karıcığım? Ay ben çok iyiyim ya. Kocacığım sen ne yapıyorsun? Baksana ben çok elastiyim. Böyle hepsini tek atabiliyorum. Tabii biz inanılmaz aile olduğumuz için. Bizim çocuklarımız da öyle arkadaşlar, biliyor musunuz? Erkek oğlumuz Flash, yani çok hızlı. Kızımız da görünmez olabiliyor. Oo, şuna bakın. Köprü kurdum resmen. Şu köprü şeklinde atlayabiliyorum. Çünkü ben elastik kadınım. Evet, şimdi Bob sana geçelim. Çok teşekkürler hayatım, bizim ailemizi tanıttığın için. Şimdi de şimdi hava saldırısını ben yapacağım. Demin karıcığım yapmıştı. Şimdi sıra bende. Şöyle bakalım. Ay ay olmadı. Oo, şuna bakın, şuna combo çekiyorum. Muhteşem bir combo çektim. Aa, şöyle basılı tutunca galiba ne yapıyorum? Oo, bir özel saldırı daha mı?
Oho!
That's all of them. Let's keep moving.
Muhteşem bitirici hareket yaptı babamız şu an. Evet, ne oluyor? Oo, tren. Tren gidiyor ama trende ne var? Oo, karıcığıma bakın. Treni korumak zorunda. Tren çarpacak yoksa. Oo, alttan da bir şey geliyor. Aman Allah'ım, hayır. Oo, buz adam geldi. Buz adam bizi kurtardı resmen. Baksanıza, treni kurtardı. Teşekkürler buz adam. Çok teşekkür ediyoruz sana yardım ettiğin için.
Who's steering this thing, Bob? That driving is worse than yours.
Gerçekten, yoksa trendekiler ölecekti.
No one!
Oo, üçüncü bir
We're trying to stop it!
We need to get past this gear.
karakter geldi şu an bize. Buz adam.
Can you freeze it in place?
Takımımıza eklendi.
Yeah, if it's tough, they should be able to smash straight through.
Güzel. Buz adamın özelliği neymiş? Oo, şuna bakın.
You got it.
Buz adam nasıl gidiyor?
One ice clamp coming up.
Altına buz çizerek gidiyor. Şöyle zıplıyor. Başka. Oo, burası galiba buz adamın şeyi. Yapabileceği bir şey. Nasıl yapabilirim bunu? Şöyle mi yapmam lazım acaba? Oo, evet. Buz şeyi yapıyorum buraya. Buz parçaları koyuyorum ki durdurabileyim.
Rosa, freeze the gear!
Oo, el şeklinde bir buz parçası yaptık.
We gotta stop it!
Ama elimizi de parçalıyor bu ya. Evet, durmasını başardık. Evet, bu kısım durabildi. Şimdi öbür kısımları durdurmamız lazım galiba.
That's better. Follow me.
Burayı da hemen koca baba verelim. Bu kendisi yapabilirdi. Oo, şuna baksanıza ya.
There doesn't seem to be a convenient off switch anywhere.
Bob tek attı resmen.
Then let's keep moving.
Evet, biz şimdi buz adama geçelim.
Man, these mining dudes are rotten to the core.
Hey dostum, ne haber? Ben buz adam. Ben çok cool bir çocuğum, biliyor musun? Böyle havalıyım. Çünkü buzlarla hepsini dövebiliyorum. Baksana şu hareketlerime ya. Şöyle buz ışını da gönderebiliyorum. Şuna bak. Aa, yanlışlıkla değil. Aslında buza çevirdim. Bakalım bir daha yapabilecek miyim? Aa, dur, yanlış oldu. Nasıl yapıyordum? Şöyle. Al sana. <laughs> Haha. Aa, yanlışlıkla kadını da buza çevirdim. Bob'un şeyini, karısını da <laughs> çevirdim yanlışlıkla ama o aramıza döndü. Hey dostum, yeter. Oo, ama çok güçlü değil arkadaşlar buz adam. Hızlı ama çok güçlü değil.
How many of these guys are there?
Bob'u biliyorsunuz.
We're wasting time.
I don't know, but I really dig their little outfit.
Bob çok güçlü. Tek atıyor resmen hepsine. Bakın Bob'a geçeyim şimdi.
<laughs>
Evet, ben hepsine tek atıyorum çünkü ben ailenin babasıyım. Bak şimdi, bak bak, hop, gördün mü? Bak şuna da tek atayım. Al sana. Gerçekten çok güçlüymüşsün ya. Evet, al sana bakalım. Oo, şurada bir şeyler var. Şuraya gidelim bakalım.
Look, a vent.
Burada ne var bir şey? Aa, Bob'un kırabileceği yerler.
Climb inside. Gotta be something useful in there.
Good idea.
Evet, ben burayı kırarım böyle ve şöyle bir şekilde parçaları tamir ediyorum.
Hopefully I can find the controls. If I get underneath that vent, I can crawl in and look for a way to stop this thing.
Hemen şuna da yapalım bakalım. Aynı şey mi var burada da? Burada aynı şey yok galiba. Aa, buraya bir şey yapmamız gerekiyor. Aa, burası galiba buz adamın dondurması gereken bir şey. Doğru mu? Hayır, donmadı galiba. Aa, aslında dondu. Şimdi buradan ne diyor? Aa, elastik kadın. Ay evet, ben bunu yaparım, tamam mı? Bu tam benlik. Bak şimdi bak, hop. Oo, baksana nasıl gidiyorum. Hoppala hoppala hoppala. <laughs> Oo, elastik kadına bakın, ta nereye kadar geldi ya.
If I can get that platform up high enough, Bob should be able to throw me to the overpass.
Şimdi bunu, aa, baksanıza, bizi görmeden bunu almamız lazım. Ha, şimdi görmeden, hepsi görmeden alacağım bunu. Ama nasıl almam lazım? Şöyle O vuruyorum aslında bunu. Kırdım bunu. Şimdi bunları tamir mi edeceğim? Aa, geri gittim. Olmadı mı? Bir daha gitmem lazım bence. Evet evet, bir daha gitmem lazım. Bakalım bakalım burada ne varmış. Hey köpek dostum. Ne haber? Şunu ben indireyim, ben geri gideceğim zaten.
Bob, I'm coming up.
Evet Bob.
I'm going to head up there.
Hallettim.
Get ready to throw me to that overpass.
Sende durumlar nasıl?
Right behind you, honey.
Burada bir geçit açıldı. Teşekkürler hayatım. Bize bir geçit açmayı başardım. Burada iki tane araba oldu şu an.
I probably need to get rid of this cart first.
Evet, bakalım bu arabalarla ne yapacağız? Şurada bir tuş basıyor. <laughs> Oha, arabaya binebiliyorum arkadaşlar, baksanıza. Hemen şunları bir tamir edelim. Tamir etmemiz gerekiyor çünkü bunları şu şekilde. Evet. Aa, burası kimin yeri peki? Benim mi yerim? Hayır, yine elastik kadın. Karıcığım, senin için yine bir mekanizma geldi. Ay, hemen hallediyorum Bob. Şu şekilde.
Come on, Bob, throw me!
Oo, baksana ne oldum. Resmen bir balon oldum. Burada beni fırlatman lazım. Evet karıcığım, seni yolladım. Aa, işte bu. Durun bakayım, durun bakayım, durun. Köprüde dursun çünkü buradan geliyor. Kimsenin ölmemesi lazım. Burada bizim amacımız herkesi korumak. Aa, çocuklarımız da geliyor oradan. Aa, tutamayacağım galiba. Köprü yok oldu. Ama neyse ki kimsenin canına bir zarar gelmedi. Aa, bebiş de buradaymış. Bebiş ne haber? Baba, baba ne yapıyorsun baba? Baba gidiyorum ben. <laughs> Haha, buradayım. Aa, baba yakalayamıyor musun beni? Aa, aa anneciğim. Teşekkür ederim anneciğim. Aa, yeter artık, şunu halletmem lazım. Hadi bakalım, hadi. Aa, beni içine çekiyor.
Dad, are you okay down there?
Yep, all good, sweetie.
Hadi benim buradan çıkmam lazım.
Just a little stuck. Can you build something to get us inside the tunnel there?
Nasıl çıkacağım?
You mean after we save these citizens, right?
Aa, çok zorlanıyorum. Nasıl çıkacağım buradan?
Sure, I'll just hang out here. You guys will have to work together, though.
You got it, Dad!
Aa, bunları da kurtarmam lazım ya. Baksana. Herkesi kurtarmak bizim elimizde. Aman tanrım, burada neler neler var ya. Neler neler var. Bunların hepsini kendim yapmalıyım. Aa, ama çocuklarım orada. Çocuklarım. Bana yardım edin çocuklarım. Buz adam, sen de mi oradasın? Aa. Hey Bob, sana yardım edeceğim, merak etme, tamam mı? Çocukların da burada, çocuklarınla beraber seni buradan kurtaracağız. Sakın merak etme. Seni asla burada bırakmayız, değil mi çocuklar? Babacığım, babacığım ne yapıyorsun babacığım? Ben seni buradan kurtaracağım baba.
I'm fine. A little uncomfortable, but nothing to worry about.
Aa, iyi misin? Tamam baba, lütfen. Lütfen iyi ol. Ben hemen gelip seni kurtaracağım. Bekle. Evet, ama bunu bir sonraki bölüm yapabiliriz galiba. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizden birkaç isteğimiz var, lütfen devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun ve tüm bildirimleri açın arkadaşlar. Aynı zamanda yorum yapan herkese kalp atıp çekilişimize katılma hakkı kazanıyor arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere, hepinizi öpüyoruz. Bay bay.